Merhaba, Reyhan'ın Ev İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bonbon şekeri modeli bir şapka öreceğim. on ila on üç yaş arası bir şapka. Bir yumak ipimden bu kadar kaldı. Markasını söyleyeyim size. La Mia Baby Boom marka. yüz gram iki yüz elli metre. Kodu ise sekiz yüz elli beş. üç buçuk numara şişle ördüm ben. Siz bu şapkayı daha büyük veya daha küçük yapabilirsiniz ilmek sayısına göre. Başlayalım biz. Ben bu şekilde ilmek alıyorum. Siz hangi şekil biliyorsanız öyle alabilirsiniz. Ben on üç yaş yaptığım için toplamda yüz otuz adet ilmek atıyorum. Sizler çocuğunuzun yaşına göre daha az veya daha çok tutabilirsiniz bu ilmek sayısını. Ben şimdi yüz otuz ilmek atıp geliyorum hemen. Evet, yüz otuz ilmek attım. Bu şekilde. İpliklerimi bağlıyorum ki açılmasın. İki düğüm, düğüm atacağım. Evet, şimdi örme kısmına geçelim. Alt kısmı lastik olacak. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Yine de bir göstereyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz olarak sayıyorum onu. İkinci ilmeğimi ters olarak alıyorum. Arkadan, ipim arkadan. Bu şekilde ilmeğimi alıyorum. Ters oldu. Şimdiki ilmeğim ise düz. İpimi bu tarafa alınca ters, diğer tarafa alınca düz şeklinde ilmeklerim geliyor. Bakın, ters, düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz şeklinde bu sıramı bitireceğim. Düz. Evet, ben bu sıramı bitirdim ve geldim. İkinci sırama geldim. Şimdi ilmeklerimi geliş sırasına göre aynı şekilde devam edeceğim. Yine ilmeğimi örmeden alacağım. İlk ilmek örülmez.
İkinci ilmeğim düz. Üçüncü ilmeğim ters, düz, ters, düz. Bakın ipim bir bu taraftan alıyorum ipimi, bir arka tarafa götürüp bu şekilde düz, ters, bu şekilde devam edip ben geleceğim. İpinizi biraz gergin tutun ki lastiğiniz çok fazla esnemesin. Evet, ben ördüm ve geldim. Ben katlamalı yapacağım için biraz uzun tuttum santimini. Siz katlamadan yapacaksanız beş santimde örseniz olur. Metreyle de bir ölçeyim size. Göstermiş olayım. Şöyle. Tam on santim. Metreyi burada, bu arada biraz ters tutmuşum ama görüyorsunuz on santim. Şimdi modelimize başlayalım. İlk sıramızı düz olarak örüyoruz. İpimizi arka taraftan alıyoruz. Bakın bu şekilde. Bütün bir sırayı bu şekilde örüyorum. Modelimizin ilk sırası bu. Zaten altı sıra bu şekilde örüp, yani düz bir şekilde örüp modelimizi daha sonra uygulayacağız. Her altı sırada bir modelimizi uygulayacağız. Bakın bu şekilde. Ben ördüm ilk sıramı. Şimdi ikinci sırayı göstereceğim size. Burası ikinci sıram, arkası, örgümüzün arka tarafı oluyor. Burasını da ters bir şekilde öreceğiz. Tersi ters, düzü düz öreceğiz. Şu an ters taraftayız. Bu şekilde ipimizi bu taraftan alıyoruz. Ön tarafa düz olarak yansıyor bu. Altı sıra bu şekilde örüp geliyorum ben. Altı sıramı ördüm ve geldim. İşte görüyorsunuz bu şekilde. Bunu ördükçe daha iyi anlayacaksınız. iki, üç, dört, beş ve altıncı sırama geldiğimde, düz tarafına geldiğimde modeli uygulamaya başlıyorum. Hatta arka taraftan da sayabilirsiniz emin olmak için. Bakın görüyor musunuz? Bu tırtıklıları saydığınız zaman altı ise tamamdır. bir, iki, üç, dört, beş ördüğünüz sırayla altı. Evet. Düz tarafa geçiyorum ben ve modelimi uygulamaya başlıyorum.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi de düz şekilde ördüm. Üçüncü ilmeğimi de ördüm. Ve dördüncü ilmeğimi söküyorum. Bakın. Bıraktım ilmeğimi. bir, iki, üç ve dört. Beşinci ilmeğimin içinden ipimi geçirip ördüm. Bakın birinci bonbonumuz oldu. Devam ediyorum. bir, iki ve üç. Dördüncü ilmeğimizi yine aynı söküyoruz. Bakın. İlmeğimi bıraktım. bir, iki, üç ve dört. Beşinci ilmeğin ortasından ipimi arka taraftan geçirerek alıyorum. bir, iki, üç. Şu an pek belli olmuyor ama ördükçe bu modeliniz çıkacak. Bu şekilde ben devam edeceğim. Bakın. Bunu söküyorum. bir, iki, üç, dört. Beşinci ilmeğimin ortasından ilmeğimi geçiriyorum. bir, iki, üç. Bakın. üç tane bonbon şekerim oldu. Bu şekilde. Bir daha göstereyim ben size. Dördüncü ilmeğimi yine söküyorum. iki, üç, dört. Beşinci ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Sıra sonuna geldim. Bu şekilde ben devam ettim. Aynı şekilde devam ediyorum. Şaşmayın. üç örün, bir sökün. üç örün, bir sökün. Evet. Bunu da söküyorum. Beşinci ilmeğimin deliğinden geçiriyorum. Ve iki ilmeğimi de alıyorum. Düz bir şekilde. Evet. Bonbon şekeri modelim şu an oldu. Şimdi arka tarafa geçiyorum. Burayı da tersinden ters şeklinde öreceğim. Bakın. Tersinden. Hiçbir model uygulamıyorum. Gelişini örüyorum buna, burayı. Ters, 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 ters. Diğer tarafında tekrar düz olarak öreceğim. Bu şekilde altı sırayı tamamlayıp geleceğim ben. altı sıra düz ördüm. Gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci sıra bonbonumu uygulayacağım. Burada da bonbon şekerlerimin ortasındaki ilmekleri sökeceğim. Ona denk getireceğim. Şöyle.
Bakın bonbon şekerimin ortasındaki ilmeğe bakıyorum. Tam ortadaki ilmeğe. Şöyle. Bakın. Ortadaki ilmek hangisine denk geliyorsa onu sökeceğim. Birini örmeden aldım. Ve ikinciye denk geldiği için ikinciyi söküyorum. Bu en baş kısım olduğu için e, biraz zor sökülüyor. Siz beşinci ilmeğe batıp direkt çekebilirsiniz. Bakın beşinci ilmeğe geldim. beşinci ilmeğimi geçiyorum. Hı. bir, iki ve üç ördükten sonra dördüncü ilmeğimi sökeceğim. Yalnız bonbonumun tam ortasına gelmesini gerekiyor. Lütfen şaşırmadan yapın, yoksa bonbonlarınız çıkmaz. Tam ortadaki kısmı söktüm. dört kez söktüm. beşinciye battım. Ve devam ediyorum. üç ör, bir sök. üç ör, bir sök şeklinde devam ediyorsunuz. Lütfen sıranızı şaşırmayın. Yine ortadaki kısmı dikkatli örün. beşinci ilmeğimden tekrar batıyorum. bir, iki, üç. Bonbon şekerin ortasına denk geldim, ona bakıyorum. Evet, tam ortadaki. Elinize aldığınızda bunu daha iyi anlayacaksınız. Şimdi zor gelebilir ama, ama ördüğünüzde kolaylıkla öreceksiniz. Hiç kafanız karışmayacak. Bakın aradaki bonbonlarım da çıkmaya başladı. Bu sefer aralarda oluyor bonbonum. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dördüncü ilmeğimi söküyorum. bir, iki, üç, dört. beşinci ilmeğime battım ve çekiyorum. bir, iki, üç, altı sırada bir tekrarlayacağım ben bunu. altı sıra düz öreceğim. yedinci sıramda bu tekniği uygulayacağım. Bu şekilde örmeye devam edeceğim. Yüksekliğini kendiniz ayarlayabilirsiniz bonbon şekerinizi. Eğer sarkmasını istiyorsanız daha uzun, kısa olmasını istiyorsanız benimki gibi örebilirsiniz. Videonun sonunda göreceksiniz.
Ve üçüncü sırama geldi. altı sıramı ördüm. Bu şekilde. Bakın. Bonbon şekerlerim arada görünüyor şu anda. Ve üçüncü sıramı yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi de örüyorum. iki. Bakıyorum alttaki bonbon şekerimin orta kısmına denk geliyor mu? Evet, geliyor. Yani üç tane öreceğim, bir tane sökeceğim. üç ilmeğimi ördüm. Dördüncü ilmeğimi söküyorum. bir, iki, üç ve dört. Beşinci ilmeğimin ortasından alıyorum ilmeğimi ve çekiyorum. bir, iki, üç. Bonbon şekerin ortasına denk geldi. Dördüncü ilmeğimi söküyorum. Bunu örünce daha iyi anlayacaksınız. Bu şekilde. Modelimiz bu şekilde devam edecek. Bütün sıralar bu şekil tekrar edecek. Bakıyorum, üç ördüm. Bir sökeceğim. iki, üç, dört. beşinci ilmeğimi yine arasından geçiriyorum. Ben istediğim uzunluğa gelene kadar bu şekilde devam edeceğim. Siz de kendi çocuğunuzun kafasına göre uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Kaç bonbon şekeri yapacağınızı. Biraz arkası sarksın istiyorsanız biraz daha uzun tutabilirsiniz bonbon şekerini. Kısa istiyorsanız, yani tam otursun istiyorsanız benimkinin sayısını da yapabilirsiniz. Ben ördüm ve geldim. Ben toplamda on adet bonbon şekeri yaptım. Ve modelimi bitirdim. Bonbon şekerimin uzunluğu toplamda on üç santim. İsterseniz siz on beş yapabilirsiniz. Katlayacağım için bir de toplam boyunu söyleyeyim size. Bu şekilde on sekiz santim.
Şimdi yavaş yavaş kesme işlemine geçeceğim. İlk önce bir hazırlık yapmam gerekiyor. Bonbon şekerlerimi yaptım. Düz sırasına geldim. Şimdi hemen kesmeyeceğim. Şöyle bir şey uygulayacağız sizinle. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz olmuş oluyor. Şimdi iki düz, iki ters yapacağım ilmeklerimi. iki ters. Bu şekilde. iki düz, iki ters. Sıra sonuna kadar ben bu şekilde devam edeceğim. Şu anda bir kesme işlemi yapmıyoruz. İlmeklerimizi bu şekilde atıp geliyorum ben. Şimdi arka tarafına geldim. O bir sırayı bitirdim. Şu an ikinci sıradayım. Yine kesme işlemi yapmıyoruz. Gelişine aynı şekil örüyorum. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Yaptım ve geldim. Şimdi kesme işlemine başlayabiliriz. İki düzüm vardı. Ben bu iki düzümü ikisini birlikte alacağım. İkisini bir aldım. Şimdi ters vardı. İki ters. İkisini de birlikte alacağım tersten. Şimdi iki düz, ikisini birlikte alıyorum. Bir düz olmuş oluyor. Arkadan iki tersi ikisini bir alıyorum. Bir ters oluyor. Yani bir ters bir düz yapıyorum şu anda. İki, iki tane kesiyorum. İlmek sayımız yarı yarıya düşüyor şu anda. Görüyorsunuz. Azalmaya başladı. İkisini birlikte alıyorum. Gelişine göre. Bunu düz aldım. İkisini bir ters alacağım.
İkisini bir ters aldım. İkisini bir düz alacağım. Yani bir düz bir ters oluyor bütün ilmeklerimiz. Bu şekilde devam edip geliyorum ben. Evet, ördüm ben. Hemen arka tarafa geçiyorum. Şimdi hiçbir eksiltme yapmadan bu şekilde gelişine göre öreceğim. Bir düz bir ters ördüm şu anda. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüp geleceğim ben. Evet, sıramı bitirdim. Ben şimdi ipimi kesiyorum ve iğneye geçireceğim ve dikmeye başlayacağım. Yani bitti şapkamız. İğnemi alıyorum. Tek tek ilmeklerimden geçireceğim. Bu şekilde. İlmekleri kaçırmayın, dikkat edin. Evet, her ilmeğimi iğneden geçiriyorum gördüğünüz gibi. Böyle. Bu şekilde toplayın iğneye. Daha sonra geçirin iğneyi. İlmekleri şişin üzerinden alın. Bu şekilde. Devam edin aynı şekilde. Daha sonra burayı büzdürüp dikeceğiz. Yani şapkamızı kapatmış olacağız. Bu şekilde. Evet, ben hepsini geçirdim. Sıra geldi büzdürmeye. İyice büzdürün. Ortasında fazla büyük bir delik kalmasın. Delik kalsa da orayı bir dikeceğiz. Çekiştirin iyice. Evet, bu şekilde dikmeye başlıyoruz. Gerdirin. O ara deliği kapatıyorum ben.
Daha sonra şapkamın kenarına doğru ilerleyerek kenar kısmını kapatacağım. Gördüğünüz gibi şu kenar kısmı dikkatli bir şekilde, eşit bir şekilde dikeceğim. Bu şekilde birbirine denk getirerek kapatacağım. Lastik kısmına kadar dikip geliyorum ben. Diktim ve ön yüzünü çevirdim ben şapkanın. Katlayacağım için ön yüzünden dikeceğim lastik kısmını. Bu şekilde ilmekleri birbirine denk getirerek dikelim. Bu şekilde. Evet, ben şapkamı bitirdim. Tepesine de bonbonumu yaptım, diktim. Siz elde de yapabilirsiniz bunu, bonbonunu. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zil sesini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.